BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 16 Ocak 2023 Pazartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. İtalya Serie B'de lige iyi başladıktan sonra düşüş yaşayan Genoa, Alberto Gilardino'nun takımın başına geçmesiyle toparlanıp zirve iddiasını korudu. Venezia ise sezona çok kötü bir başlangıç yaptıktan sonra Vanoli'nin göreve getirilmesiyle iyi sinyaller vermeye başladı. Genoa'nın bu çizgisini koruyacağını düşünüyorum. Venezia'nın da kadro kalitesiyle playoff yarışının içinde olmasını bekliyorum. Gollü bir maç izleriz. İtalya Serie A'da Sampdoria tarafında durumu belirsiz çok sayıda isim var. Ligde Napoli'ye yenildiler, hafta arasında da kupada Fiorentina ile karşılaştılar ve 1-0 yenilerek elendiler. Empoli ise Lazio maçında iyi değildi ancak beraberliği kopardı. Skor çok artmaz. 2-3 gol denenir. Türkiye 1 Liginde Pendikspor'da Thiam ve Nikolic ile yollar ayrıldı. İkinci yarıda zirve yarışında olacaklar. Dadaşların ise transfer tahtası kapalı. Ligi düşme hattının üstünde bitirebilirler. Yerli oyuncu kadroları iyi. Pendikspor'un o golü bularak maçı kazanır. BlackSpor olarak sizlere bu için değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.